Biz Allah'ı hatırlatan insanları unuttuk. Bir yanımız ümitsiz, bir yanımız umutlu. Haram esbaplar peşinde uçanlara değil de helal daire içinde yürüyenlere ne mutlu. Düştüğün yolda böyle durma. Cennet kendisini böyle durana sunmaz. Bugün Allah için ne yaptın denirse öyle cevap ver ki saatlerce susma. Ne insanlar tanıyorum Allah için ölür. Vallahi utanıyorum, kıble değil yönü. İnsanlar uykudadır, ölünce uyanırlar ve o vakit bir şans daha diyemezsin dönüp. Manevi çiçekler aç gençlik mevsiminde, aç ki aşkı anlayasın ömrünün gerisinde. Manevi kesikler vicdan elbisesinde, aşkı anlayan gönül kul mertebesinde. O mertebe Allah'ın ipine sarılanda, dört gözle bekliyor ölüyü musalla. Sığınılacak bir ada görünür mü sanmam, okyanusa çıkamadan gömülür sandallar. Bizleri bu sıkıntıdan anca dua kurtarır, okyanusa döndürür bütün kuraklıkları. Diyecek ki her gün namaza duran kulların, aşığız elhamdülillah sırılsıklamız.